İyi günler arkadaşlar. Internet Download Manager İle Fİlm İndirmeyi göstereceğim. İlk önce tarayıcımıza giriyoruz. Buradan w w w nokta izlegen nokta com yazıyoruz. Tıklıyoruz. Biraz bekliyoruz, dolacak. Şimdi buradan benim istediğim film Eyvah istediğim film Eyvah Eyvah üç. Burada kategorilerimiz var, tıklarsınız. Ben Eyvah Eyvah üçü indirmek istiyorum ama burada reklamı kapat diyor. Buna tıklıyoruz. Burada biraz bunu çıkabilir böyle. Biraz bekliyoruz. Gelir. Biraz bekleyeceğiz. İzleyelim, burada ne diyor? Çanakkale'nin tatil belgelerinden falan diyor. Buna tıklıyoruz. Bu sayfadan video dosyasını indir diyor. İndirmeyi başlat dediğimiz takdirde başlıyor. Bu da olunca indirecektir ve güzelce izleyebiliriz. İyi günler arkadaşlar. Diğerki videoya tekrar görüşmek üzere.